üç Ocak e, tarihinde TÜİK denen bir kurumun e, aylık bazdaki açıklamasından sonra bize verilen S S K ve Bağkur'ya verilen yüzde otuz yedilik zam bizi tamamen hayal kırıklığına uğratarak devlete olan güvenimizi sarsmıştır. Kaldı ki bu bizlerde böyle olurken dul ve yetimlerimize ne şekilde verileceği bir açıklaması da herhangi bir yetkilinin ağzından duymadık. Bunlar zaten aldıkları maaş beş bin sekiz yüz lira. Tahmin ederim bunların maaşı üç bin sekiz yüz mü? dört bin lira kök maaşı. Eğer bunlara yapılacak zam bu kök maaşlar üzerinden yapılırsa ki veyahut da maaşları altı bin lira olup da e, yedi bin beş yüz liraya tamamlanan insanların kök maaşları olan altı bin liraya verilen yüzde otuz yedilik zamlar e, eklenirse bugün Türkiye'de tamamen artık bu insanların on altı milyon emeklinin yüzde yetmişi siz artık yaşama hakkınız elinizden alınmış gibi bir ibare ortaya çıktı. Yani bunların tamamen günlük yaşamlarını idame edecek bir gelir düzeyinin olmadığı görüldü. Yani bu durumda ne yapacak? Bu insanlar artık yaşam mücadelesi vermeye başlayacak. Güncel bir ağır hastanın ben bu hastalıktan nasıl kurtulurum hesap düşüncesiyle bu insanlar da ben günümü nasıl gün edebilirim, evime nasıl ekmek götürebilirim onun hesaplarını yapmaya başladılar. Her zamanki teklifimiz gerek genel merkez bazında gerekse şube yönetimleri bazında sizin değerli basın aracılığıyla yaptığımız açıklamalarda en düşük e, emekli maaşının asgari ücret seviyelerinde seyretmesini istiyoruz. Yani ki inşallah da bu sonki açıklamalara göre bu onun çok altında kaldı ama devletimiz şu anda parlamentoda veyahut da meclis çatısı altında bu konunun üzerinde hassasiyetle durduklarını bugün öğrendik. İnşallah bu mağduriyet giderilir ve en düşük emekli maaşımızın asgari ücret seviyesinde en azından ona yakın bir şartlarda olur diye tahmin edebiliyoruz. Biliyoruz hepimizin bildiği gibi iki bin öncesi mesela ben emekli olduğumda iki bin on yılında emekli olduğumda asgari ücretin üç buçuk katı maaşı alıyordum. Bugün asgari ücretin üç bin, üç buçuk katıyla değil de üç katıyla çarptığım zaman benim maaşımın Ocak ayında elli bir bin lira olması lazım. Ben bugün on altı bin lira maaş alıyorum. Herhalde yapılan bu yüzde otuz yedilik zamlarla artık herhalde yirmi iki mi yirmi üç bin lira olur. Yani devletimiz her platformda diyor ki biz emeklimizi hiçbir zaman enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Biz emeklimizin maaşını nerelerden aldık, nerelere getirdik. Yani emekli bir çağ atlamış gibi düşüncelerle karşımıza çıkıyorlar. Ama benim iki bin öncesi alım gücüm bugün yok maalesef. Hiç devletimiz kusura bakmasın demesinler ki biz emeklimizi nereden nereye getirdik. Bugün emeklinin durumu içler acısı. Emekliler yerde sürünüyor. Hiç kimse boşuna birbirini avutmasın, aldatmasın. Yani bugünkü emeklinin ekonomik şartları tamamen ayaklar altında.
De, pazara, çarşıya çıkın, pazar, akşam pazar bittikten sonra orada çürük sebze meyve toplayanların yüzde altmışı emekli. Bu önce biz diyorduk garibandır, şuradan buradan gelen, dışarıdan gelen vatandaşlar da hiç değil. Ben özellikle pazartesi pazarı ve salı pazarında alışveriş yapıyorum ve çoğu emeklilerimizi orada böyle boynu bükük sebze manavcıların arkasında beklediğini görüyorum. Yani bu ne demektir? Yani bu artık emeklinin alım gücünün tamamen yok olduğu görünüyor. Özellikle de yüzde altmışının. Tabii devletin üvey evlatları olma sınıfından çıkamadık. Her zaman devlet babamız bize üvey evlat gözüyle baktı. Biz bundan kurtulmak istiyoruz. Biz de öz evlat sınıfına girmek istiyoruz. Devletin gelişen ülkenin bu gelirinden, milli payından e, biz de faydalanmak istiyoruz. Yani devletimiz bizi unutmasın. Emekliler bu ülkenin kalkınmasında, her türlü kalkınmasında alın teri göz nuru dökmüş insanlardır. Bunlar yıllarını vermişlerdir, cefa çekmişlerdir ama bugünkü insanlar sefa sürüyorlar. Bugün Türkiye'de öyle bir ters bir olay var ki, bugün dört yılda veya beş yılda bir yapılan milletvekili seçimleri seçenin maaşı yedi bin, beş bin sekiz yüz lira, yedi bin beş yüz lira, seçilenin maaşı bugünkü ortamda yüz yetmiş bin lira. Bu nasıl adalet? Adalet bunun neresinde Allah aşkına? Ben size soruyorum.